No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Efe var. Nasılsın Efe?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz Allah'a şükür. Arkadaşlar bugün bir şey tanıtmayacağız. Bugün hem böyle bir ayarlar yaptım. Artık o video kasmayabilir. O yüzden artık mutluyuz. İkinci olarak da bugün tanıtacağımız şey, yani tam tanıtmayacağız ama yapacağımız şey combo göstereceğim size arkadaşlar. Bu combo için ihtiyacınız olan şey iki tane Bloodline ve bir tane element. Bir de şu Rasenganlar, bir de yere vurma falan. Vengeance neydi? Deva Rengoku Bloodline olarak, element olarak da Pyromania. Bu Mo'dan çıkıyor arkadaşlar bu arada. Mo'nun kodunu bulabilirsiniz isterseniz bir yerlerde. Burada arkadaşlar Shindala Valley bu arada Mo'nun çıktığı yer.
Arkadaşlar
Sen söyle Efe.
bir de hani bu illa Deva Rengoku olmak zorunda değil yani. Sengoku da işe yarıyor.
Evet.
İkisi de aynı zaten.
Hatta şu bir ara tanıttım mavi bir Deva Rengoku mu? Sengoku mu? O da işe yarıyor.
Deva Rengoku.
Arkadaşlar bu lazım. Bir de şu iki adet şu gördüğünüz Rasenganlardan lazım. Çünkü şu an gösteremiyorum nedense. Çok yavaş yükleniyor. Benim pingim var şu an nedense. Arkadaşlar kısaca combo, hemen komboyu göstermeye başlayayım arkadaşlar. Birazcık bekleyeyim.
Ben burada bir form açayım. Canım yok.
Tamam.
Kaç kan vuracağını ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar 358K civarı bir şey vuruyordu galiba formsuz. Gel başlayalım. Arkadaşlar kısaca şöyle anlatayım. R, Y. Tabii siz bunları değiştirebilirsiniz. 1, 2 kullananlar da var. Benim şeyim böyle. V, N. Yani arkadaşlar burada Deva Rengoku'nun ikinci skill'i, Vengeance'nin ikinci ve birinci skill'ini kullanacağız. Pyromania'nın da birinci skill'i ve ikinci, üçüncü skill'ini kullanacağız. Rasengan'ları göstermiştim. Sonra aynen R, Y, T, V, N. Ondan sonra H, dur H. Sonra G, sonra B. Arkadaşlar komboyu böyle kullanacağız. Bu arada arkadaşlar F'yi doğru ben kullanmıyorum pek onu. İsterseniz siz o F'ye başka daha güzel bir şey koyabilirsiniz ama ben kullanmıyorum gerçi, onu şimdi hatırladım. Hadi gel başlıyorum.
Şu.
Arkadaşlar biraz kastığı için yapamıyorum pek ama. Özür dilerim. Ya da böyle de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çal. Böyle devam ettirebilirsiniz işte arkadaşlar. Toplam olarak yani aynen benim Q'ümle beraber 408K vuruyor.
408K.
İsterseniz Martial'dan şey de kullanabilirsiniz. Jockey Fist'i de kullanabilirsiniz. Onun Q'su da gayet iyi vuruyor. Şimdi VS'de deneyelim istersen bir. Ya da formlu.
Ya formu denersem yüksek ihtimalle öleceğim yani. 54K daha fazla vurursa öleceğim.
Tamam o zaman. İstersen kaçmayı dene. Ya da VS'de deneyelim.
Tamam, kaçmayı deneyeyim. Minakaze skill'lerini kullanayım mı kullanmayayım mı? Ona göre kaç.
Onu bence biz direkt VS atalım.
Aynen.
Şu chat'i de kapayalım. Dur bekle.
Attım sana.
Abi niye chat kapanmıyor ya? Neyse. Ben bir form açayım bekle bir. Go. Çok kasacak galiba ya. Çok kasıyor ya. Abi niye böyle bir şey var? Evet gitti şu an Roblox. Şu an hareket edemiyorum. Ne oluyor?
Roblox'ta hareket ediyor. Koruma yaptım. Yürüyorsun. Yine koru.
Abi ben de niye kasıyor bu kadar? Dur bir iki dakika. Devam edelim bari birazcık. Evet. Bir bok yapamıyorum şu an. Ne oluyor? Oğlum ben Y kullandım. Aga yok ya, şu an benim oyun durdu. Nereden hasar yiyorum lan ben? Tek korumacı yapabiliyorum var ya, o da yok, yapılması kolay olduğu için.
Çakra yok abiciğim. Ne bekliyorsun abicim? Kasıyor ya. Çakra da yok. Aa. Arkadaşlar işte böyle bilgisayarınız kasarsa böyle olur.
İlk VS'de Emo yermem.
Tabi kastığı için ve normal videodan sonra bir tekrar atarız. Arkadaş çok istiyor galiba yenmeyi tekrardan. Neyse. Evet arkadaşlar yani bu kadardı. Çok kastığı için pek gösteremiyoruz ama böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.